Muğla, Ortaca, Dalyan. Dostlar, buranın otoparkında karavanınızı rahatlıkla koyabileceğiniz bir alan var. Burada ben 4-5 tane karavan saydım. Ortam güzel. Ama muhtemelen suya çok yakın olduğundan burada sivrisinek probleminiz çok ciddi olacaktır. Sinkovlar almayı unutmayalım. Şu sudan çok güzel kefal çıkıyor, onu biliyorum. Uygun bir yer bulursanız kefal için olta da atabilirsiniz. İtuzu plajına yakın. Tam Dalyan bölgesindeyiz. Burada kalan birkaç kişiyle konuştum. Herhangi bir problem çıkmadığını söylediler bana. Yani gölgelik alan da bulunabilir aslına bakarsanız. Şöyle bir uygun güzel bir yer. Ücretsiz. Herhangi bir ücret yok. Yani ileride bir tuvalet gördüm. Hemen şu sol tarafta Barlar Sokağı var. Ortamın çok sessiz olacağının garantisini veremem. Sessizlik, sakinlik, huzur arayan için bu nokta olmayabilir. Ama tabii başka noktalara bakabilirsiniz. Gel bakalım. Dalyan. Hemen şurada Barlar Sokağı başlıyor. Tur tekneleri var. Burada benim arkadaşla konuştum. 400'e yakın tekne olduğu söyleniyor. Çok büyük bir ırmak. Yukarı tarafta göle bağlanıyor. Burada dediğim gibi bir boşluk bulabilirseniz kefal oluyor. Onu biliyorum. Güzel kefal var. Diğer balıklar ne şekildedir bilmiyorum. Evet.